Çok kötüydü. Ne altyapısı vardı, ne kaldırımı vardı. Yol yol değildi yani.
Çok sıkıntı, her şey sıkıntı. Ne kaldırımımız var, ne bir şeyimiz var.
Korkuteli ilçesinin İstiklal Caddesi üzerindeyiz. Bu cadde yoğun olarak kullanılan D400 karayoluna bağlanan ana arterlerdendir. Burada yağmur suyu hattı bulunmadığından dolayı yağmur suyu hattı çalışmalarına başladık ve bu bölgedeki suyu bu cadde üzerinde toplayıp deşarj etmeye başladık. Yağmur suyu hattı çalışmalarımızı tamamladıktan sonra asfalt yenileme çalışmaları yaptık. Aynı zamanda yaklaşık 1400 metre üzerinde kaldırım yenileme çalışmalarını da yaptık. Şu anda da asfaltımızın son katmanı olan aşınma tabakasını tamamlamak üzereyiz. Bu tabakayı da tamamladıktan sonra vatandaşlarımızın daha konforlu ve güvenli kullanabilecekleri bir yolu hizmete açmış bulunacağız.
Muhittin Başkanımıza yolumuzun sıkıntılarını ilettim. Muhtarım dedi yapacağız inşallah, yakın zamanda yapacağız dedi. Yağmur drenajının altyapısı yapıldı. Ondan sonra da asfaltımıza başladık.
Allah razı olsun Muhittin Böcek var ya, bizim sokağımızı, yolumuzu, her şeyi değiştirdi.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.